Sigortalılık süresinde 5. maddemiz de borçlanmalar. Ücretsiz doğum ya da analık izni süreleri 4A, 4B, 4C kapsamındaki sigortalı kadının 3 defaya mahsus olmak üzere doğum tarihinden sonra 2 yıllık süreyi geçmeme kaydıyla borçlanılacak sürelerde uzun vadeli sigorta kolları açısından sigortalı sayılmaması ve çocuğunun yaşaması şartıyla talepte bulunanların süreleri, er veya erbaş olarak silah altına veya yedek subay okulunda geçen süreleri, sigortalı olmaksızın doktora öğrenimini veya tıpta uzmanlık için yurt içinde ve yurt dışında geçirdikleri normal doktora veya uzmanlık öğrenim sürelerini, sigortalı olmaksızın avukatlık stajını yapanların normal staj süreleri, sigortalı iken herhangi bir suçtan tutuklanan veya gözaltına alınanlardan bu suçtan dolayı beraat edenlerin tutuklukta veya gözaltında geçen süreleri, grev ve lokavtta geçen süreleri, hekimlerin fahri asistanlıkla geçen süreleri, 13.02.2011 tarihinden sonraki sürelere ilişkin olmak üzere 4857 sayılı kanuna göre kısmi süreli iş sözleşmesi ile çalışan sigortalının kısmi süreleri çalıştıkları aylara ait eksik sürelere 4 kapsamındaki hizmet olarak değerlendirilir. Sigortalı olmaksızın 8.4.1929 tarihli ve 1414 sayılı ecnebi memleketlere gönderilecek talebe hakkında kanuna göre yurt dışına gönderilen ve öğrenimini başarıyla tamamlayarak yurda dönenlerden yükümlü bulunduğu mecburi hizmet süresini tamamlamış olanların yurt dışında resmi öğrenci olarak geçirmiş oldukları öğrenim sürelerinin 18 yaşının tamamlanmasından sonraki döneme ait olan kısmı borçlanmalarda değerlendirilir. 5510 sayılı kanuna göre tespit edilen sigortalının başlangıç tarihinden önceki süreler için borçlandırılma halinde sigortalının başlangıç tarihi borçlandırılan gün sayısı kadar geriye götürülür. Sigortalılık borçlanması ile aylık bağlanmasını hak kazanılması durumunda ilgililere borcun ödendiği tarihi takip eden ay başından itibaren aylık bağlanır. İlk defa stajyer olarak tescili yapılan ve haklarında iş kazası ve meslek hastalığı sigortası primi alınan sigortaların Doğum yaptığı sürelerin, sigortalı olmaksızın doktora veya tıpta uzmanlık öğreniminde geçen sürelerin, sigortalı olmaksızın avukatlık stajını yapanların normal staj sürelerinin borçlanması halinde sigortalılık süresi başlangıcı borçlanılan süre kadar geriye gidilerek tespit edilmektedir. Şimdi bunlarla ilgili örnek verecek olursak, ilk işe giriş tarihi 12.4.2009, borçlanma talep tarihi 12.07.2030 olan kişinin askerlik borçlanması 1.1.2007, 1.7.2008 18 ay. İlk işe giriş tarihi 12.4.2009, askerlik süresi de 18 ay olduğundan geriye çektiğimiz zaman hizmeti sigortalılık başlangıç tarihi 12.10.2007 olur. Doğum borçlanmalarıyla ilgili de bir örnek verecek olursak, stajyer tescil tarihi 25.9.1996, doğum yapılan tarih 1.1.2001, ilk işe giriş tarihi 1.1.2005. İlk işe giriş tarihi 1.1.2005, doğum borçlanması için bir çocuk için 2 yıl olduğu için bayan sigortalımızın sigortalılık başlangıç tarihi 1.1.2003 tarihi olarak kabul edilir. Sigortalılık süresine ilave edilen sürelere devam ediyoruz. 5510 sayılı kanunda sigortalılık süresine ilave yapılmasına ilişkin bir düzenlenme bulunmamakla birlikte 2008 Ekim ayı başına kadar olan sürede geçen mülga kanunlara göre hak kazanılan 506 sayılı kanunun mülga ek 5 itibari hizmet süresi, 5510 sayılı kanunun yürürlüğe girdiği tarihe kadar 5434 sayılı kanunun mülga 32. maddesine göre verilen fiili hizmet süresi zamları sigortalılık sürelerine ilave edilir. 506 sayılı kanunun ek 5 kapsamındaki 5510 sayılı kanunun yürürlük tarihinden önce geçen çalışma sürelerinin itibari hizmet süresi olarak değerlendirilmesinde 3600 gün prim ödeme şartı aranmaz. Bu itibari hizmet süreleri aylığa hak kazanma koşullarının tespitinde dikkate alınır. Sigortalının aylığa hak kazanma koşullarının belirlendiği 8.9.99 ve 23.5.2002 tarihlerinde mevcut itibari hizmet süreleri bu tarih itibariyle tespit edilecek sigortalılık sürelerine ilave edilir. Buna örnek verecek olursak, aylığa hak kazanma koşulları 25 yıl 53 yaş 5600 gün, Tarihinde sigortalılık süresi 23 yıl. 506 ek 5. kapsamındaki itibari hizmet süresi 3 yıl. Sigortalılık süresi 23 yıl artı 3 yıl 26 yıl olur. Arkadaşlar, sigortalılık süresini etkileyen neler etkiler? Gün sayımızı neler artırır? Onu anlatmaya çalıştık. Hayırlı ve güzel günlerinizin olması dileğiyle iyi günler diliyorum.